Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere admin nasıl bulunur onun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle ki admin oyuna belirli saatlerde giriyor ve bazı arkadaşlarımız için söylüyorum. Admin robot değil arkadaşlar. Max In de örneğin e, kuruculardan biri. Göstereyim size şimdi nerede admin. Jenny'de, Nimda'da arkadaşlar. Admin. İşte bu kişi arkadaşlar. Şöyle fotoğraf yerinden de göstereyim. Çok arkadaşlar çok takip eden kişi var. Yani milyonları aşmış durumda adminin takipçileri. Neyse arkadaşlar, şimdi admin nasıl bulunur diye bu sorunun cevabını size söyleyeceğim. Yani ben de tam bilmiyorum ama İşana kanalından görmüştüm. Ben de size bunu aktaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Fave'de takip ediyormuşum. Evet arkadaşlar, şimdi size söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar bayağı bir... Uuu! Aa! Çok güzel fotoğraflar arkadaşlar. Nasıl yapmışlar inanmıyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi admin nasıl bulunur ve saat kaçta girilir sorularını cevaplıyorum. İlk başta arkadaşlar admin e, India'da, yani galiba tam bilmiyorum da Hindistan'da ya da India neresiyse arkadaşlar orada yaşıyor galiba. İşana kanalından görmüştüm. India'da yaşadığı için orada saatler tam tersi. Yani sabah çok erken kalkmamız lazım. Onlarda akşam oluyor çünkü. Biz mesela saat e, örneğin dokuz ya da on gibi uyandığımız zaman arkadaşlar onda ge- gece on, on bir ya da ne bileyim arkadaşlar e, daha geç bir şey oluyor. Yani bizde sabah olduğunda onlarda akşam oluyor. Ondan dolayı admin bizim erkenden girmemiz lazım oyuna. Tam tersi orada biraz şeyler ters olduğu için arkadaşlar saatler. Ondan dolayı da bu dön döngü olmuyor. Yani sabah erken kalkmamız lazım. Hemen oyuna girmemiz lazım. Admin'i görmemiz için. Arkadaşlar ben birkaç gün önce admin'i oyunda gördüm. Ama yüklenmedi arkadaşlar. Bin kere yüklemeyi denedim, çabaladım ama yüklenmedi. Bu arada P K X D'nin yöneticileri bu videomu dinliyorsa lütfen onlara söylüyorum.
Lütfen sizi visitlediğimde visitlensin. Admini visitlemek istiyorum arkadaşlar. Deniyorum ama işe yaramıyor. Sticker da gelmedi, fotoğraf da gelmedi. Bir kere de olsun görmek istiyorum. Ah, hiç görmedim ama Ponçik Play'i bir kere gördüm arkadaşlar. Takipçileri kovalıyordu. <laughs> Neyse arkadaşlar, işte admin böyle bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz bir daha söyleyeyim. India'da olduğu için sabah erken kalkmamız lazım. Öyle oynamamız lazım arkadaşlar. Yani tam tersi olduğu için o zaman akşam oluyor. Admin'in saati belirli değil ama arkadaşlar yani saat döngüsü tam tersi olduğu için öğlen oynasak tam bilmiyorum ama gece yarısı olabilir orada. Arkadaşlar ondan dolayı sabah erken kalkıp o zaman oynamalıyız diye düşünüyorum. O kanaldan görmüştüm. Erken kalkıp o saatte girdiyse o zaman akşam oluyor. O zaman oyuna girmeliyiz arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben benim de çok bilgim yok. Bir tek e, bu bilgim var arkadaşlar. Nasıl visitlenir falan onu bilmiyorum arkadaşlar. Ben de visitleyemedim çünkü. Visitleyemeyenlerden biriyim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şuradan görüşürüz işareti yapayım. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.